Kapanırsa açıyorum.
Okey.
Kapanırsa. Tamam. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, ismim Aykut İlter. Ee, Siyaset Akademisi e, İlçe Başkan Yardımcısıyım. İYİ Parti Şişli'de şu an bulunuyorsunuz. Bu e, komisyonumuzda ben ve Ertuğrul Artar e, yönetim kurulu üyemiz. E, kendisi Siyaset Akademisi'nde üyesi, e, komisyon üyesi. Beraber bu eğitimleri veriyoruz arkadaşlar. Eğitimlerimiz haftanın hangi günleri onu hemen size anlatayım. Ee, çarşamba ve perşembe günleri akşam saat on dokuzda, cumartesi, pazar, buyurun buyurun. Buyurun hemen gelin. Ama önce adınızı soyadınızı yazın.
Benim gitmem gerekiyor.
Tamam. Ee, cumartesi, pazar günleri de arkadaşlar saat on beşte eğitimlerimiz nerede? İYİ Parti Şişli İlçe Binası yedinci katta eğitimler alabilirsiniz. Bir gelen arkadaşımız bir kere daha gelebilir.
Mümkünse
Bunda hiçbir problem yok. Pekiştirmek adına gelebilirsiniz. Ayrıca sizlere linkleri de attığımız için evinizde rahatlıkla dersinize çalışabilirsiniz arkadaşlar.
eğitime iştirak ettiğinizi bilmiyorum.
Evet, sandık kurulu üyesisiniz sizler ve sandık kurulu üyesi çok önemli bir görevi ifa ediyor. Dolayısıyla demokratik bir seçim olsun. Geleceğimiz, çocuklarımızın geleceği için, ülkemizin geleceği için bu demokratik seçimi hep beraber ifa edeceğiz arkadaşlar.
Ayrıca arada merhabalar. Arada sınırı var. Aynı okulda sorumlusuyum.
Bununla da ilgili bu eğitimde e, en önemli bir şekilde dikkatinizle beraber eğitimi, bu bilgileri alacaksınız.
Tabii sizlerle tanışmak, okula geldiğiniz zaman sabah altıda hani sizleri isimle aramamak adına yüz yüze bir görüşelim.
Evet, şey, artık geçelim, eğitim başladı. Erdoğan Bey, şöyle şey yapalım.
Ben ayrılıyorum.
Evet.
Tamam mı?
Tamam, tamam. Evet arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.
Arkadaşlar, sandık kurulu kimlerden oluşur? Öncelikle bilmemiz gereken başlık bu başlık arkadaşlar. Sandık kurulu toplamda yedi kişiden oluşur arkadaşlar. Bu yedi kişinin içerisinde arkadaşlarım devletin resmi memuru olan ve kaymakam tarafından o ilçedeki adreste ikamet eden memurların isimlerinden belirlenen ilçe seçim kurulunun kura ile çektiği o memurlardan bir tane başkan, bir tane yine devlet memuru olan başkan yardımcısı ve değerli arkadaşlar beş tane de partinin temsilcisi olan sandık kurulu üyesiyle bu kurul oluşturuluyor. Toplamda kaç kişiyiz? yedi kişiyiz. Peki bu yedi kişiyle bitiyor mu? Hayır. Şöyle belirli bir takvim var. Seçim takvimine göre beş gün içerisinde beş tane parti, o partinin kimler olduğunu, yani ismen değil, o partinin hangi e, statüde olan partiler olduğunu birazdan söyleyeceğim. Bu partiler ilçe seçim kuruluna beş gün içerisinde bir tane asıl, bir tane yedek sandık kurulu üyesi ismi veriyorlar arkadaşlar.
Bu isimlerden, belirlenen bu isimlerden o partilerin bir asıl bir yedek üyeleri belirleniyor. Ve burada beş tane üye görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi bu beş tane üye işte bu beş partinin üyeleri arkadaşlarım. Bu beş tane parti genel milletvekilliği seçimlerinde en yüksek oy almış beş parti arkadaşlar.
O seçimde.
Hani evet, evet.
O seçimde.
Bakın en son yapılan genel milletvekilliği seçimlerinde en yüksek oy almış beş parti ba- e, buraya başvurma hakkına sahip oldukları için o partilerin bir asıl bir yedek üyeleri sandıkta görevlendiriliyor arkadaşlarım. Ve iki kişi de vardı. Bunlar kimdi? Devletin resmi görevlisi, devletin resmi görevlisi olan sandık başkanı ve onun yardımcısı olan, yine devletin resmi görevlisi olan, devlet memuru olan başkan yardımcısı vardı. Beş tane partimizin üyesiyle beraber asıl üyeler ve yedek üyeleri de belirledik. Sandık kurulumuz bizim ne oldu? Yedi kişiden oluştu arkadaşlar. Şimdi sandık kurulu üyesi oldunuz. Peki mantıken ben oyumu nasıl kullanacağım? İşte oyun mantığını anlatacağım şimdi size. Sevgili arkadaşlar, İstanbul gibi büyük metropollerde nüfus yoğunluğuna düşen milletvekili sayısına göre, o milletvekili sayısına göre arkadaşlar seçim bölgeleri oluşturulmaktadır. İstanbul'da üç bölgeye bölünmüş. Bir tanesi Anadolu yakası birinci bölge. Sarıyer'den Zeytinburnu'na kadar geldiğimiz bölgeyi düşünün. O bölge ikinci bölge. O bölgenin devamı, yani Zeytinburnu'ndan sonra Bahçelievler'le başlayan Çatalca'ya kadar devam eden bölge üçüncü bölge. Ne oldu? İstanbul üç bölgeye bölündü arkadaşlar. Bu bölünen üç bölgede işte sen şuna bakacaksın. Benim seçim yeri, seçmeni olduğum adresimle görev aldığım yerim aynı mı değil mi? Bakacağım nokta tamamen burası. Eğer aynıysa sevgili arkadaşlar, burası Cumhurbaşkanlığı logosu, burası milletvekilliği logosu. İkisine de oyunu basabiliyorsun. Sen kimsin? Sen sandık kurulu üyesisin. İkisine de oyunu bastın. Ama eğer seçmeni olduğun bölgeyle, yani adresinle görev aldığın yer ayrı bölgedeyse bunu nasıl örneklendirelim? Birinci bölge Anadolu'ydu. Anadolu yakasında Kadıköy'de oturuyorsun ama sen Şişli'de görevlisin. İşte o durumda sevgili arkadaşlar ne yaptım? Cumhurbaşkanlığına oyumu basabilirken milletvekilliğine oyumu basamıyorum.
Onu şöyle dipnot açıklayayım.
Banu Sarıkaya, Sarı, Sarı Arslan.
Sarı Aslan. Ee, buna sağ olsun engel oldular. Ee, şöyle yaptılar. Normalde eskiden dediğin şekilde yapabiliyorduk ama biz bu seçimlerde yazdık. Yüksek Seçim Kurulu'ndan yetmiş sekiz isim bize geri döndü. Reddedildi. Birinci ve iki, üçüncü bölgede olan arkadaşların hiçbir şekilde sandık kurulu üyesi olmasına izin verilmedi.
Böyle gel.
Şey işim var içeride. Ben sadece bir bakayım dedim. Yani şu anda burada hepimiz Şişli bölgesinde ikamet ediyoruz. O yüzden böyle bir sıkıntımız yok. Ee, o sıkıntıyı bize yaşattılar sağ olsunlar ama bayramın ikinci, üçüncü günü oturduk. O yetmiş sekiz kişiyle geri tamamladık.
Çözüldü.
Çözüldü.
Evet. So
Ama yani daha buradan başladılar sıkıntı yaratmaya. Bu seçim biraz sıkıntılı olacak galiba. Onların son dönem kalmak için şeyleri
o olmaz, olmaz. Ee, seçim seçim son derece inşallah güzel geçecek, bir problem olmayacak.
dikkatli olmamız lazım.
Ee, ondan dolayı hani kesinlikle güzel geçeceğini düşünüyoruz. Çünkü hep pozitif ve yapıcıyız. E, bir takım sıkıntılar olmaz mı?
Aynen.
Olur tabii ki.
Her zaman insan olacak.
Ama her şey aşılmak üzere insanlar için ve bizler bu seçimi çok demokratik yapacağız. Ne için yapıyorduk? Çocuklarımız, ülkemizin geleceği için. Hatta size şöyle güzel bir şey söyleyeyim. Siz değerli arkadaşlarım aynı zamanda demokratik bir seçim ortamı sağlayarak rakip olan e, partilerin de haklarını savunmuş oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Amacımız sadece güzel, pozitif bir seçim yaşansın ve adil bir seçim olsun. Başka istediğimiz hiçbir şey yok. Sevgili arkadaşlarım, seçim bölgen farklıysa demiştik, o durumda da sadece Cumhurbaşkanlığına basıyorsunuz demiştik. Ama eğer ki siz görevliyseniz hem seçim bölgeniz hem görev yeriniz aynı yerdeyse rahatlıkla hem Cumhurbaşkanlığı hem milletvekilliğine oy basabiliyordunuz. Ve size e, ilçe seçim kurulunun vermiş olduğu yüz kırk iki nolu resmi bir belge var arkadaşlar. Bu belgeyle ilgili çok sorular geliyor. O soruların en başında deniyor ki, madem ben bu belgeyle ilgili seçim bölgesinin içerisindeysem, o seçim bölgesinin içerisinde olduğuma göre ben bu sandıkta değil de üst sandıkta oyumu basabilir miyim gibi. Siz örnek yüz kırk iki nolu belgede bütün detaylarınız var arkadaşlar. Yani bu sandıkta değil de başka bir sandığa da gidersen oradaki sandık başkanı bunlara baktığı zaman listede senin adını göremeyecek. Şu bilgiyi bir kere vermek isterim size. Sevgili arkadaşlar, sandık kurulu başkanı sabah beşte gidip oy verme araç gereçlerini aldığında bu oy verme araç gereçlerinin içerisinde arkadaşlar seçmen listesi var. Sizin adınız orada seçmen listesinde yok. Sizin adınız arkadaşlar yüz kırk ikiye tabi olan görevliler listesinde var sizin isminiz arkadaşlar. Siz oyunuzu kullandıktan sonra seçmen listesinin altına adınız yazılıp oraya paraf imzanızı atacaksınız. Sevgili arkadaşlar, buyurun.
Ee, şey yani pusulaya gerek yok mu?
Neye gerek yok mu? Bilgi kağıdına mı?
Evet.
Seçmen, hayır, her şeyiniz yanınızda olacak arkadaşlar.
Ama benim yok.
Tedarik...
Çünkü benim ikamet kağıdımı silmişlerdi.
Şimdi sizin olayınızın e, ilçe seçim kuruluna başvurmanız gerekiyordu belirli bir zamanda. Muhtarlıkla ve orayla bunu çözmeniz gerekiyor.
Benim ikamet kağıdımı aldırdım ama benim oy kullanacağım pusula adrese gelmedi.
E-Devlet'ten bakmanız gerekiyor. E, eğer E-Devlet'te varsanız siz bununla ilgili e, ilçe seçim kuruluna başvurduğunuz ve gerekli oradan kağıt aldıysanız bir problem yaşamazsınız. Ve seçmen listesinde de adınızın adınızın olduğunu e, görebiliyor musunuz? Muhtarlığa baktınız mı?
Yok.
Bunları lütfen, lütfen bunları muhtarlığınıza gidin ve o, orada bunu netleştirin. Yani peşine düşün.
E-Devlet onların
Arkadaşlar E-Devlet'ten bakabilirsiniz. E-Devlet'ten aynı, aynı zamanda ikamet sorgulama kısmı var. Orada da herhangi bir şekilde sizin ikametinize başka isimler kaydedilmiş mi, edilmemiş mi? Çok önemli sevgili arkadaşlar. Bunu da bilin. Yani siz orada bir kişi yaşıyorum derken on kişiyle oturuyorsunuz. Öyle düşünün. Bunlar çok önemli. Bunları lütfen önemseyin arkadaşlar. Buyurun.
Benim adresimde ben siliniyorum, başka birileri oturuyor. Bunu görebiliyorum ama kimin oturduğunu göremiyorum. Nüfus müdürlüğüne gittiğimde de zarla zorla kendimi adresime kayıt ettirdim. Ama kimin oturduğunun bilgisini bana vermiyorlar. Hiçbir şekilde vermiyorlar.
Böyle gelir misiniz? Bu bilgiyi bir daha söyleyeyim. Bütün vatandaşlar için bu çok, çok, çok önemli. Böyle gelin. Gelin buyurun.
Söyle.
Bakın bu şey, bakın bu şu anlamda lütfen gelin. Gelin lütfen, bu çok önemli çünkü bütün vatandaşlar e, ben de ben baktım arkadaşlar, bende yok mesela öyle bir şey. Ama öyle e, bunu yaşayan bir arkadaşımız şu an kendisi anlatsın. Bakın ne oldu şimdi sizin, tamam sizin ikametinize baktığınız zaman ne gördünüz? Bize anlatın lütfen.
Ben bir şey görmedim. Ee, benim adresim yok. Nerede kayıt olduğum da belli değil.
Evet. Evet.
Ve kiracı da değilim. Daire benim.
Evet.
Nüfus müdürlüğüne üç gün boyunca gittim.
Evet.
Diyorum ki tamam ben silindim. Peki ben neredeyim?
Evet.
Bana bunu söyleyin.
Evet.
E, bir şekilde adresime kaydım oldu ama adresimde başka birisi gözüküyor.
Evet. Evet.
Diyorum ki hırsız olabilir, aranması olabilir, terör suçu olabilir.
Evet. Evet.
Yani ben daha sonra kendimi nasıl açıklayacağım? Burada kim oturuyor?
Evet. Evet.
Bana hiçbir şekilde bilgi verilmedi.
Evet.
Ben de gittim emniyete durumu söyledim.
İyi yaptınız.
Yani benden çıksın yazıyor.
Gerekli gerekli e, olan önlemleri de almış arkadaşımız. Geçmiş olsun. Buyurun. E, bu tarz önlemlerinizin olmasını istemiyorsanız E-Devlet'te mutlaka kontrolünüzü yapın arkadaşlar. Bu çok önemli. Çünkü siz bir kişi oturuyoruz zannederken oradan otuz kişi seçmen görünebilir. Bu son derece sakıncalı bir konu. E, bence önemsemeniz gereken bir konudur değerli arkadaşlar. Şu bacağımızı oradan çekelim. Bacak değiyor ya. Kesiliyor çünkü. Oraya geçmem. Şöyle biraz
Yok bir şey demiyor ama.